Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve efdalus salatu ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. <clears throat> Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla. Perşembe akşamları hadis dersimize İmam-ı Nevevi'nin Riyad-ı Salihin, Salihlerin Bahçesi kitabından devam ederken muhterem kardeşlerim, geçen haftalar itibariyle Müslümanların dokunulmazlık hakları konusuna başlamıştık. Fakat konu uzun olması itibariyle bitirememiştik. Bu hafta ise inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. An Cerir ibn Abdullah radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Cerir ibn Abdullah'tan rivayet olunan hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Cerir ibn Abdullah arkadaşlar hicretin onuncu senesinde Müslüman oluyor. Ee, Yemen'den yüz yüz elli kişiyle beraber Müslüman oluyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e biat etmeye geldiklerinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hutbe veriyor, Cuma hutbesi. Sonra geldiği zaman sahabelerden birine soruyor, yanına oturduğu zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem benimle ilgili bir şey söyledi mi diye sorduğu zaman o sahabe de diyor ki evet, şimdi Yemenli biri gelecek, Yemenli biri gelecek ve o melek yüzlü bir insan diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Cerir İbni Abdullah'la beraber Hazreti Ömer Efendimiz de onunla ilgili bu ümmetin Hazreti Yusuf'u diyor. O kadar güzel bir insanmış. O kadar yüzü güzelmiş mübarek. İşte onların rivayet olan hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Men la yerhamin nas la yerhamhullah. İnsanlara acımayana, merhamet etmeyene Allah da merhamet etmez. Elhamdülillah bu ümmetin, bu milletin ayakta olmasının en büyük sebebi arkadaşlar işte bu ya. Bu ümmetin en büyük ayakta olmasının sebebi selam. Ümmetin hele hele Osmanlı'nın evlatlarının ayakta olmasının sebebi insanlara acıyıp Allahu Teala da kendilerine acıması.
Yoksa Allahu Teala bize acımasa, biz insanlara merhamet etmesek, insanlara acımasak, insanlara yardım etmesek, Allahu Teala da bize yardım etmez. Bugün bakın bütün Avrupa, Yahudisi, Hristiyanı, Şiası, herkes bu Osmanlı'nın evlatlarını yıkmaya çalışıyor. Parçalamaya çalışıyor, bölmeye çalışıyor. Ama elhamdülillah biz insanlara acıdığımızdan, merhamet ettiğimizden dolayı sırtımız berk ya. Sırtımız Allahu Teala'ya dayanmış, yardımcımız Allahu Teala, Rabbim onlara fırsat vermiyor. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem kal. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Hureyre'den rivayet olunan hadis-i şerifte şöyle buyuruyor arkadaşlar. İzâ sallâ ahadukum linnâs felyuhaffif. Sizden biriniz imam olduğu zaman insanlara tutup da diyor en uzun sureyi okumasın. Ne yapsın? Hafif. Yani kısa bir şekilde kıldırsın. فَاِنَّ ف۪يهِمُ الضَّعِيفَ وَالسَّقِيمَ وَالْكَبِيرَ. Çünkü diyor içinizde ne vardır? Zayıf olan insanlar vardır, hasta olan insanlar vardır, yaşlı olan insanlar vardır. Ondan dolayı biriniz namaz kıldırdığı zaman, öne geçip imam olduğu zaman kısa sureleri tercih etsin ve namazı hafif yapsın, uzatmasın. Ve izâ sallâ ahadukum li nefsihi felyutavvil mâ şâ'e. Baba yiğitse diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, eğer o kişi samimiyse, ihlaslıysa, kıldırdığı namazda, kıldığı namazda ne yapsın? Kendi başına kıldığı zaman istediği kadar uzatsın. Fakat bir kişi öne geçmişse, imam olmuşsa ağırlık itibariyle ne yapması gerekiyor? Kısa sureleri tercih etmesi gerekiyor ki arkada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in buyurduğu gibi işi olan olur veya sıkışmış olan olur veya bir derdi olup ya şurada adamın bir tanesi işe gelip de işe yetişecek olan olur. Şurada hemen farzı kılayım, cemaati cemaati kaçırmayayım da ne yapayım yetişeyim diye bu tür durumlar olabilir. Biriniz diye işte namaza durduğu zaman ne yapsın? Namaz kıldırdığı zaman hafif kılsın. Ee, bazı zaman latife de gerek ya, şimdi genelde bazı camilerde, Antep'te arkadaşlar, Antep'te bazı camilerde hatimle olur Ramazan'da teravih. Adamın biri tabi doğudan gelmiş, iş güç sahibi, Ramazan işte bayram için alışveriş yapıp geri dönecek. Şimdi demiş bari şuraya kadar gelmişken, Mehmet Paşa Camisi'nde anlatılır bu. Şuraya kadar gelmişken burada teravihimi kılayım, gideyim demiş. Orada da teravih hatimle yani. Bir durduğun zaman bir saat, bir buçuk saat, biz burada hani kılarız ya. Normalde teravih kaç saat, ne kadar sürer?
Normal camilerde en fazla yirmi, yarım saat yani. Adam da öyle bellemiş, mübarek bakmış ki bitmiyor, bakmış ki bitmiyor. Çekedi çıkarmış, demiş ki bu iş artık şeye döndü yani. Fakat bir kişi imam olduğu zaman tercih edilen ne arkadaşlar? Kısa sureleri tercih etmez. An Ayşe radıyallahu anha qalet İn kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem le yada'u al-amele ve huve yuhibbu en ya'mele bihi haşyete en ya'mele bihi'n nasu feyufrada aleyh. Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anh buyuruyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir şeyi yapmayı arzuladığı zaman, bir şeyi yapmak istediği zaman insanlar da onu yaparlar. İnsanlar da onu yaparlar. O yüzden insanlara da o ümmetime de farz olur korkusuyla, farz olur korkusuyla ne yaptı? Allah Resulü Aleyhisselam bazı amelleri yapmayı terk eder. Bazı amelleri yapmayı terk eder. Mesela bunlardan birine örnek arkadaşlar, teravih namazı bunlara bir örnek. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem teravih namazını cemaatle kılmaya başlamış. Ümmetime farz olur, sonra terk ederler, günahkar olurlar diye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne yapmış? Terk etmiş. Evinde kendi başına kılmaya başlamış. Sonra Allah razı olsun Hazreti Ömer Efendimiz, Rabbim şefaatine cümlemizi nail eylesin. Aynı şekilde teravih tekrar vefat ettikten sonra Hazreti Ömer Efendimiz milleti topladı, bir teravih namazını cemaatle kılmaya devam etmiş. Ve anha radıyallahu anha qalet nehahumun nebiyyü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem anil visali rahmeten lehum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem savmu visal, yani visal orucu. Visal orucu ne demek arkadaşlar? Hiç iftar yapmadan bir gün yirmi dört saat aç kalıyor, tekrar yarına bir daha tekrar tutuyor oruç. Hiç iftar yapmadan. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu orucu yasaklamış. kırk sekiz saat veyahut da üzerine bir yirmi sekiz, yirmi dört, yirmi dört saat daha üç gün, iki gün, üç gün hiç iftar yapmadan yapılacak orucu yasaklamış. O zaman sahabe demiş ki فَقَالُوا اِنَّكَ تُوَاصِلْ. Sahabeler demiş ki ya Resulallah sen yapıyorsun yani biz de yapmak istiyoruz. Bu herhalde çok büyük mükafatı var ki biz de bunu kaçırmayak. Dedikleri zaman قَالَ اِنِّي لَسْتُ كَهَيْئَتِكُمْ اِنِّي أَبِيتُ يُطْعِمُنِي رَبِّي يَسْقِينِ. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Ben sizin gibi değilim. Çünkü diyor beni Rabbim yedirir ve içirir. Yani sizler öyle değilsiniz. Rabbim beni yedirir ve içirir. Yani ben sizin durumunuz gibi sada aç kalan bir insan değilim. Ondan dolayı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine ne kadar merhametliymiş arkadaşlar. Ümmetine ne kadar merhamet. Daha önceki derste konuda okuduk, ne diyordu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? Kim elinde bir okla veyahut da bir şeyle bizim çarşımıza çıkarsa okunu ya eliyle tutsun ya bir şeyle kapatsın, birbirine zarar vermesin diyor.
Namaz kılacağı zaman diğer insanlara merhamet ederek hafif yapsın. <clears throat> وعن أبي قتادة الحارث بن ربعي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Haris ibn Rib'i'den rivayet hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İnni la aqumu ila salah ve uridu en utavvile fiha. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ben diyor uzun tutmayı düşünerek namaza dururum. Feesma'u bukâ'as-sabi. Sonra diyor bir de bakarım ki arkadan bir çocuğun ağlama sesini duyar. Çocuk ağlıyor yani. Ne ya, annesine ihtiyacı var mı? فَأَتَجَوَّزُ فِي صَلَاتِي كَرَاهِيَةَ اَنْ اُشَقَّ عَلَى أُمِّهِ. Annesine diyor, annesini üzmekten dolayı, annesinin üzülmesinden hoşlanmadığımdan dolayı diyor, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne yaparım? O namazı kısa tutarım diyor. Annesi ne olur bir sefer namazda, ay bak evladım ağlıyor, namaz bitse de gitsem, namaz bitse de gitsem diye ne yapar? Kendi kendine üzülür, çocuk niye ağlıyor diye. Sırf bundan korktuğumdan dolayı diyor, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyormuş arkadaşlar? Namazı kısa tutuyormuş. An Cündüb ibn Abdillah kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem, men salla salate subhi fehuve fi zimmetillah. Kim diyor sabah namazını kılarsa o kişi Allah'ın zimmetine, koruması altına girmiş olur. Allah'ım inşallah cümlemize o sabah namazını terk ettirmiyor arkadaşlar. Birbirinizi uyarın. Kalkamayan kardeşleriniz varsa ya acı beni kaldırır mısın diye birbirinizi uyarın, kaldırın ya. Mesela caminin birinde bir şey görmüştüm. Sabah namazına e, kalkacak kişiler ismini yazsın diye. Hoca efendi geldiği zaman onları tek tek namaza kaldırırmış, ararmış. Bunun için siz de kalkam, kalkabileceğiniz, kalkamayacağınız aklınız kesiyorsa, kalkmasından kesin emin olduğunuz kişiler varsa onlara rica edin ya beni sabah namazına kaldırır mısınız diye. Ne yapın? Rica edin arkadaşlar. Allahu Teala'nın zimmetine, korumasının altına girin ya. Hiç başka bir korumaya ihtiyaç yok ya. Sabah namazını kıldığınız zaman akşama kadar Allahu Teala'nın korumasındasınız. فَلَا يَطْلُبَنَّكُمُ اللّٰهُ مِنْ ذِمَّتِهِ بِشَيْءٍ فَإِنَّهُ مَنْ يَطْلُبْهُ مِنْ ذِمَّتِهِ بِشَيْءٍ يُدْرِكْهُ ثُمَّ يَكُبَّهُ عَلَى وَجْهِهِ فِي نَارِ جَهَنَّمْ. Hiç şüphesiz Allahu Teala himayesinde olan bir şeyden dolayı hasebe çektiği kimseyi yakalar, sonra onu yüzüstü cehenneme atar diyor. Bunun için Allahu Teala'nın ne yapın? Zimmetine, koruması altına girmeye gayret edin arkadaşlar.
An İbn Ömer radıyallahu anhuma enne Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem kal: El muslimu ahul muslim. Müslüman, Müslümanın kardeşidir buyururlar. Bakın arkadaşlar, burayı çok iyi anlamamız gerekir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kürt Kürdün, Arap Arap'ın, Türk Türk'ün kardeşi demiyor. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Kim şehadet getirmişse, buyurun hep beraber. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh demişse, Allah'ım inşallah son nefesimizde de bu şekilde getirmeyi ve nefesimizi vermeyi nasip eyleye. İşte diyor kim Müslüman olmuşsa Müslümanın kardeşidir. Hiç başka bir şeye gerek yok ya. Müslüman, Müslümanın kardeşi ise ne yapar? La yazlimuhu. Ona zulmetmez. İster malıyla olsun, ister eliyle olsun, ister diliyle olsun, ister neyi olursa olsun Müslüman Müslümana zulmetmez. Ve la yuslimuhu. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Onu tehlikeye atmaz, yani onu düşmanına teslim etmez. Men kâne fî hâceti ahîhi kâne Allahu fî hâceti. İşte bütün her tarafa yazılması gereken bir hadis-i şerif arkadaşlar. Her eve, her evin duvarına, her sokağa. Ne diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? Müslüman, Müslümanın yardımında olduğu müddetçe Allah da onun yardımındadır. Dedik ya işte biraz önce, biz Müslüman kardeşlerimizin kim dardaysa, kim zordaysa ona gel kardeşim ya bir ekmeğimiz var, bölüşürük, yerik veyahut da bir işimiz var, sana da yeter, bana da yeter dediğimizden dolayı Allahu Teala hep bizim yardımımızda, elhamdülillah işte ondan dolayı sırtımız yere gelmiyor. Allah'ım da getirmez biz kardeşlerimize yardım ettiğimiz müddetçe. Ne zaman ki biz kardeşlerimizden, Müslüman kardeşlerimizden yardımımızı kesersek Allahu Teala da bizden yardımını kesmiş olur. Müslüman, Müslümanın kardeşi. Yani nereden gelirse gelsin. Suriye'den gelse, diğer Arap devletlerinden gelse, Çin'den gelse, Japonya'dan gelse, Afganistan'dan da gelse, Pakistan'dan gelse, nereden gelirse gelsin o bizim kardeşimiz, biz ona yardım etmemiz gerekiyor. Bana ne, benim neyime gerek ya, niye geldi, gelmeyeydi deme hakkımız yok. Biz Müslümanık yani. Ona onu zulmetmez diyor Allah Resulü, onu düşmana teslim etmez ya.
وَمَنْ فَرَّجَ عَنْ مُسْلِمٍ كُرْبَةً فَرَّجَ اللّٰهُ عَنْهُ كُرْبَةً مِنْ كُرَبِ يَوْمِ الْقِيَامَةِ. Kim bir Müslümanın sıkıntısını giderirse, kim bir Müslümanın sıkıntısını giderirse Allahu Teala da onun ahiret, kıyamet sıkıntılarından bir sıkıntısını giderir. İşte bizim problemimiz bu olmuş arkadaşlar şimdi. Hiç kimse kimseye yardım etmiyor. Kimse kimseye borç vermiyor. Bütün herkes herkesi bankalara yönlendirmiş. Hiç kimse kimsenin işini görmüyor. Evvelden yani böyle bir sistem yoktu. Bir Müslüman diğer bir Müslümandan gidip bir yardım isteyince veya bir sıkıntısı isteyince onu giderirdi, verirdi. Borç isteme konusunda olsun veya bir alet basit bir şey de olsa adam varsa bile yok diyor. Veya borç istiyorsa bitti diyor. Veya borç istiyorsa adamdan ya para yok diyor. Halbuki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem borçla ilgili sadaka on sevap ise arkadaşlar bir Müslümanın bir Müslümana borç vermek on sekiz sevap. Üstelik işin güzellik tarafı kıyamette, mahşerde hiçbir yardımcımızın olmadığı bir yerde Allahu Teala bize yardım edecek yani. Bir milletin görmesini istemediğimiz, duymasını istemediğimiz bir sıkıntımızı gidermiş olacak. Ya işte hocam ben veriyorum ama komşu bana vermiyor veyahut da filan bana vermiyor. Ben de vermemeye başladım. Kardeşim sen ver, sen Müslümansın ya. Sen yardımcı ol. Sen sen kıyamette senin sıkıntının giderilmesini istiyorsan sen ver. Veya hocam o adam benim sıkıntım giderilmesin diyorsan kıyamette verme o zaman kardeşim.